En sürdürülebilir şehirler için yapılan bir 15 dakikalık şehir diye bir tanım var. Erenköy'de oturan ama Maslak'ta çalışan insanlar var mesela. Siz kenti böyle buna uygun planlamazsanız işte her gün sabah Anadolu yakasından Avrupa yakasına olan köprüler trafikleri gibi veya akşamüstü de tersi olan trafikler gibi dünyanın en verimsiz sayılabilir durumunu yaratmış olursunuz. Bu ciddi bir planlama zaten.
Oksijen TV'den herkese merhaba. Ben İlke Gürsoy. Oksijen'in Enerjisa ile beraber yürüttüğü Daha İyi Bir Gelecek İçin Yol Haritası röportaj serisine devam ediyoruz. Bugün konuğumuz sadece Türkiye'de değil, uluslararası ölçekte de pek çok önemli, ödüllü işe imza atmış mimar Emre Arolat. Kendisiyle mimarinin ve şehirleşmenin verimlilikle, sürdürülebilirlikle ilişkisini konuşacağız. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi mimaride verimlilik denince pek çok alanda olduğu gibi akla ilk önce maliyet geliyor. Hatta neredeyse sadece maliyet geliyor. Bunun ötesi nedir mimaride verimlilikle ilgili düşünmemiz gereken?
Yani mimaride derken mimarinin kendisinden sanıyorum söz etmiyoruz. Çünkü mimari alan aslında tanımı gereği zaten verimsiz bir alandır. Ama mimarinin ortaya çıkarttığı ürün olan
Doğru, evet, tabii ki.
ne diyelim küçük ölçekte bir küçük yapı, daha büyük ölçekte bir büyük yapı ya da bir yapılı çevre ya da bir kentten söz edecek olursak,
Hı hı.
hiç kuşkusuz sadece ilk yatırım maliyetine bakıp ortaya konulacak olan bir ekonomiden değil, çok uzun süreler kullanılan, çünkü mimarlık ürünü uzun süre kullanılan bir ürün, çok uzun sürelerde ve farklı şartlarda kullanılan bu ürünün veya yapılı çevrenin aslında verimliliğinden söz etmek ve onun ekonomisinden söz etmek anlamlı olacaktır. Ekonomi deyince de akla ilk gelen şey aslında finansal bir durum olarak işte neye mal olduğundan ziyade belki de onun işlerken, yaşarkenki olan, hayata olan etkilerinden de söz etmek gerekir.
Hı hı.
Bu nedenle sadece ekonomik sürdürülebilirlik üzerinden değil, belki de hem sosyal sürdürülebilirlik hem demografik sürdürülebilirlik, yani bu çok geniş bir alan.
hem ekolojik sürdürülebilirlik, pek çok unsurun iç içe geçtiği çok karmaşık bir alan olarak bakmak lazım konuya.
Peki minimum zararlı etki yaratarak, şimdi siz de söylediğiniz verimlilikten bahsetmesi zor bir alan bu. Minimum zararlı etki yaratarak, mümkün olduğunca doğal malzeme kullanarak, enerji tasarrufu sağlayarak bir yapı inşa etme. Bu zor mudur bir mimar için ya da bir müteahhit için ya da mühendis için? Neden kaçınılır?
Zorluğundan ziyade yani aslında bilinirse zor değildir. Gerçekten bilinmemesi bakımından kaçınılıyor veya ihmal ediliyor, öyle diyelim. Özellikle kaçınılan bir taraf olduğu gibi bilinmediği için ihmal edilen alanlar var. Söz gelimi bugün içinde bulunduğumuz dünyanın <clears throat> yapı kültürüyle olan etkileşimine baktığımızda yapıların aşağı yukarı her yeni yapının dünyaya ciddi bir etkisinin olduğunu, mesela bütün işte dünyadaki ölçümlere göre ısı adası oluşturan, heat island dediğimiz durumu oluşturan meselenin çok büyük ölçüde binalardan kaynaklandığına dair bilgiler var. Bunun üzerine A, dünyanın geneli, B, diyelim ki devletler, uluslar, C, o ulusun içindeki bir takım gruplar, işte bunun içinde mimarlar, mimarlar odaları, mimarların bir takım bağlı olduğu kuruluşlar da, sivil toplum kuruluşları da var. Bunların topyekün bir çabasıyla ancak belirli bir noktaya varılabilecek olan bir durum. Zira mesela ısı adasından kendi başına bahsetmeye başladığımızda Türkiye'de çok uzun bir süredir konuşulan sürdürülebilirlik kelimesi, üzerinde durulan sürdürülebilirlik kelimesi söz gelimi Türkiye'deki bir takım şartlardan dolayı neredeyse bir sertifika düzeyine indirgenmiş, gerçeklikle ilişkisi gittikçe azalan, gerçek bir ekolojik sürdürülebilirlikle ilişki kurmak yerine biraz mış gibi yapma noktasına doğru gidiyor. Bu sadece Türkiye'ye ait bir durum değil. Dünyada pek çok coğrafyada böyle yapılıyor. Ama biz işte son dönemde bir Frankfurt'ta bir proje yarışmasına davet edildik. Ve oradaki yönetmelikleri ister istemez elde ettik. Çok basit bir konut yerleşmesiydi. Ve orada gördük ki bu konutların, o bölgede yapılacak olan konutların %80'inde yeşil çatı uygulaması bir zorunluluk. Yani işte bizde nasıl yükseklik şudur, eni boyu şu olacak falan gibi tarifler var.
Ne diyelim, biraz daha batı toplumlarında bu tariflerin gittikçe yavaş yavaş ekolojik sürdürülebilirlik adına düzenlendiği ve yapı normlarının, yapı regülasyonlarının, imar koşullarının da buna uygun hale getirildiği bir durumdan söz edilebilirken, Türkiye'de henüz bizim mesela işte Türkiye'nin her yerinde tuhaf bir biçimde kullanmak zorunda olunan tek bir yapı regülasyonu, imar kanunu, kuralı olan bütün ülke için planlı alanlar imar yönetmeliği adı altında geçen bir yönetmelik var.
Bütün ülke için geçerli olan.
Ve orada sürdürülebilirlik adına gerçekten o kadar az bir içerim var ki yani varlığından söz etmek bile çok zor. <clears throat> O zaman ne geliyor, ne yapılması söz konusu, ne bekleniyor? İşte tasarımı yapan mimardan, inşaatı yapan inşaat firmasından, denetleyecek olan belediyeden veya ilgili kurumdan kendi kendilerine bu işi üretmeleri gibi bir durum bekleniyor ki böyle olmuyor. Yani
Yani neredeyse bireysel efor beklenir hale geliyor.
evet, yani bu bir kanun haline gelmediği sürece bireysel eforda pek de fazla görünen bir şey olmamaya başlıyor doğrusu. Ama bu konudaki duyarlı mimarlık insanları diyelim, mimar yani işte planlamayı yapan insanların içinde duyarlı olanlar, çevreye karşı bir duyarlılık geliştirmiş olanlar bunu ortaya koyuyorlar, teklif ediyorlar. <clears throat> İşte diyelim ki daha nitelikli, bu konuda daha doğru bir malzeme kullanımını öne sürüyorlar. Ama bu bazen başarılı oluyor, bazen olmuyor. Ne zaman oluyor? Eğer yatırımcı bir firma bu malzemeyi kullanmakla toplam karını düşüreceği yerine toplam karını da arttırabileceğini düşünüyorsa mimar burada başarılı olabiliyor. <laughs> O zaman tabii ne oluyor? Bu sefer işin içine işte public relations, insan ilişkileri, bu konunun nasıl tanıtılacağı, nasıl lanse edileceği de devreye girmeye başlıyor.
Evet.
Eğer bunu bir aset olarak, bir artı değer olarak ortaya koyabiliyorsanız projede müteahhidi, inşaatçıyı veya yatırımcıyı çok tabiri caizse kandırabiliyorsunuz. Aksi takdirde bu neredeyse imkansız olan bir şey. Çünkü daha pahalıya gelen hiçbir şeyi kolay kolay kimse kabul etmiyor.
Peki burada şey sorayım. Tırnak içinde kandırılan sermayeci sayısında artış var mı? Bari bu kısımdan bir umudumuz olur mu?
Yani eskiden %0 iken şimdi %2 sizin için bir artış değeri içerebiliyorsa evet artış var. Yani öyle bir cevap verebilirim.
Peki, sürdürülebilirlik kadar yakın geleceğe damga vuracak olan bir başka kavram da yapay zeka. Yapay zekanın bu alanda bir etkisi var mı? Mimarlık sürdürülebilirlik ilişkisini yukarı taşıma anlamında.
Şimdi şöyle, yapay zekanın yapay olmayan zekaya göre daha hızlı ve daha karmaşık hesapları yapabildiğini biliyoruz. Daha karmaşık hesapları daha hızlı yapabildiğini biliyoruz. Bu hiç kuşkusuz bu şeye de, bu alana da önemli bir katkı koyar duruma gelecektir. Gelmeye de yavaş yavaş başlamıştır. Ama bu hesaplamaların ötesinde yapay zekanın ortaya koyduğu veya koyma potansiyeli olan bir tür tasarım metodolojisi de pekala önümüzdeki dönemde kaçınılmaz olarak devreye girmesi düşünülen bir durum. Ben kendi açımdan yapay zekanın mimarlık alanını çok ne diyelim önemli ölçüde revize edeceğini, değiştireceğini, dönüştüreceğini düşünenlerdenim.
Ne anlamda? Burada onu şey yapayım, sorayım.
<coughs> Şöyle söyleyeyim, yani şimdi mimarlık alanında ürün veren grupların bir kısmı teknik metotlarla, teknik yöntemlerle, yani tekniğe dayalı yöntemlerle üretimlerini yaparlar. Ama mimarlık alanı söz konusuysa, söz gelimi mühendislik alanından farkı bireysel spekülasyonların, bireysel kararların ve tam da teknikle ifade edilemeyecek olan bir takım kararların sayısının çok daha fazla olduğu bir durumdan söz ediliyor. Mimarlık alanındaki bu ne diyelim gri alanlar veya bireysel spekülasyona dayalı alanlar ister istemez mimarı orada karar verici, kararı etkileyici ve zaman zaman da piyasa içinde sorunlu hale getiriyor. Mimar egosu, işte mimarın kendini çok önemsiyor olmasının getirmiş olduğu her şeyi ben bilirim, ben karar veririm durumu, mimarları pek çok noktada tabiri caizse gıcık olunan kişi haline getirir. Özellikle önemli mimarları. Yapay zekanın ben mesela bugün sadece kelimeler yazarak nelere kadir olduğunu, neleri becerebildiğini görünce ister istemez dehşete kapılıyorum. Çünkü 100 kelimelik bir girdiyle yapabilecekleriniz gerçekten çok böyle dehşet verici gözüküyor. Hatta işte size diyelim ki 10 kelimeyle başladığınız bir durumda 7 tane alternatif veriyor. O 7'den birini seçip bir 10 kelime daha yazdığınızda birdenbire önünüz açılıyor, bambaşka şeyler geliyor. En sonunda şöyle bir şey de diyebiliyorsunuz mesela, Emre Arolat'ın yöntemiyle tasarla diyorsunuz. Onu da öğreniyor. Şimdi o zaman hiç kimse Emre Arolat'ın gıcıklığını çekmez. <laughs> Bir dönem gelecek ki hiç kimse gerçekten bence mimarlık alanının o gri alanlarıyla uğraşmak istemeyecek. Hatta herkes kendi gri alanlarıyla baş etmeye, kendi gri alanlarını yaratmaya daha meyilli olacak. Hiç kuşkusuz burada bu işin nasıl regüle edileceği, önce nasıl manipüle edileceği, sonra nasıl regüle edileceği, düzenlemelerin nasıl olacağı çok çok önemli. Aksi takdirde zaten işte her şeyin birbirine karıştığı, yapay olanla yapay olmayanın, gerçek olanla işte Baudrillard'ın simülakrum diye ifade ettiği kavramların iç içe geçtiği, gerçek olanla gerçek olmayanın artık ayırt edilemeyeceği bir duruma doğru gidiliyor gibi gözüküyor. Bunu düşünmek benim kuşağımdaki birisi için çok heyecan verici ama çok da korkutucu değil. Zira benim kuşağım bundan sonra işte diyelim ki bir 20 yıl daha iyi bir ihtimalle, çok iyimser bir gözle faydalı ve <clears throat> bu hikayenin içinde önemli bir aktör olmayı sürdürme yolundaysa, benden bir sonraki kuşağın önünde çok daha fazla yıl var. Biraz onlar düşünsün demek lazım ama gerçekten önümüzdeki 20 yıl bile, hatta önümüzdeki bence 5 yıl bile paradigma değişikliklerine sebep olacak kadar yapay zekanın öne çıkacağı bir durum gözüküyor.
Peki biraz kapsamı genişletirsek, sürdürülebilir şehir kavramı var. Sürdürülebilir şehir ne demektir?
Şimdi şöyle, yani sürdürülebilir şehirle ilgili sabaha kadar konuşulabilir. Ama mesela bunun pek çok böyle alt segmenti var. İşte 15 dakikalık şehir diye bir kavram var mesela. Ne demektir? Hani en sürdürülebilir şehirler için yapılan bir 15 dakikalık şehir diye bir tanım var. İşte 15 dakikalık şehirde oturduğunuz, uyuduğunuz yer, çalıştığınız yer, alışveriş yaptığınız yer, eğlendiğiniz yer ve işte diğer bütün ihtiyaçlarınızı giderdiğiniz, kültürle temas kurabildiğiniz yerlerin tümüne 15 dakikalık bir mesafede olmak gibi bir durumu söylüyor.
Bugün içinde yaşadığımız metropollerin böyle yerler olmaları neredeyse olanaksız. Bu aslında bir takım alt merkezler, alt kentlerin yan yana gelerek, kümelenerek büyük şehirleri oluşturduğu bir tahayyülün tarifi. Ve bunun mümkünse eğer 15 dakikalık yürünebilir mesafeler olması önemli.
Evet.
Sanıyorum bugün <clears throat> kentlerin en önemli sorunlarından bir tanesi enerjinin en kötü tüketildiği, en anlamsız tüketildiği, işte trafik sorununun bu anlamda, trafik ve oturma bölgeleri sorununun bu anlamda çözülemediği kentler. Bundan bir önceki kent tasarımı kuşağı diyelim, zoning diye, yani bölgeleme diye bir kavramı ortaya koymuştu.
Hı hı.
Ve bu hakikaten domestik bölgeler, yani insanların işte yaşadıkları bölgeler, oturdukları bölgeler, ikamet ettikleri, evlerinin olduğu bölgelerle söz gelimi çalışma alanlarını, çalıştıkları alanları birbirinden ayıran, hatta işte büyük alışveriş merkezleri bağlamında da bu böyle bir çerçevede de hem alışverişin hem de içinde farklı kültürel olanaklarında olduğu merkezleri de onlardan ayıran bir sistemi ortaya koymuştu.
Yani burada oturulur, burada çalışılır, burada alışveriş, eğlenilir falan gibi.
Burada çalışılır, burada da alışveriş yapılır gibi. <clears throat> Halbuki işte içinde yaşadığımız dönemde bunun çok da doğru olmadığı, hatta çok da yanlış olduğu ortaya çıktı. Çünkü o müthiş bir devinim ve müthiş bir kaos yaratmaya başladı. İşte Orta Çağ kentinin her şeyin içinde olduğu yapısı, yukarıki katta oturduğunuz aşağıdaki bakkaldan veya işte yandaki sokaktaki balıkçıdan alışverişinizi yaptığınız, en fazla iki sokak ötedeki işte gösteri merkezinde arkadaşlarınızla olabildiğiniz durumun tam tersini ortaya koyuyordu bu düşünce. Bugün sürdürülebilir kent deyince benim en azından aklıma gelen hakikaten o kadim dönemlerde ortaya çıkmış olan hayatın bugünkü şartlarla nasıl yaşanabileceğine ilişkin bugünün yeni şartlarını, yeni hayat standartlarını olabilecek en kolay, en rahat şekilde halledebilecek bir mekanizmadır. O da gerçekten insanların günlük hayatlarını idame ettirebilmek, geçirebilmek üzere çok uzun seyahat etmedikleri bir kent planıdır.
Ve mümkün olduğu kadar otomobilden arınmış bir kent planıdır. Bir otomobil meraklısı olarak bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Onu soracaktı. Yani bir kentin yani verimsizliğini artıran en önemli unsur herhalde ulaşım ya da trafik diyeyim. Yani olumsuz anlamı.
En önemli unsurlardan bir tanesi bu tabii. Çünkü yani biz işte geçen hafta Londra'daydım ben bir toplantı için. Oradaki İngiliz arkadaşlarımızdan bir tanesi, mühendis arkadaşlardan bir tanesi mesela Brighton'da oturduğunu ve her gün 1 saat 20 dakikalık bir yolculukla işe geldiğini anlattı. Bu da çok verimsiz bir durum. Tıpkı İstanbul'da işte Anadolu yakasında yaşayıp Avrupa yakasında çalışmak durumunda kalan pek çok insanın yaşadığı sıkıntı gibi. Ama bu her zaman kişisel bir tercih olmanın ötesinde olan bir konu. Eğer siz şartları, yani işte bu kentin şartlarını, insanların ister istemez Anadolu yakasında oturduğu ve ister istemez 1,5 saatini yolda geçirdiği ve o yolu da çok verimsiz bir şekilde geçirdiği bir hale getirirseniz, o zaman insanlar bunu yaparlar. Yani bazen şey gibi bakılıyor, yani efendim onlar da orada oturmasınlar. Hayır, orada oturmaya mecburlar. Ekonomik şartlar veya işte ekonomik durumları veya sadece ekonomik olmayan işte çocuğunun okulunun orada olması yüzünden orada oturan ama işte Erenköy'de oturan ama Maslak'ta çalışan insanlar var mesela. Siz kenti böyle buna uygun planlamazsanız işte her gün sabah Anadolu yakasından Avrupa yakasına olan köprüler trafikleri gibi veya akşamüstü de tersi olan trafikler gibi dünyanın en verimsiz sayılabilir durumunu yaratmış olursunuz.
Hı hı.
Bu ciddi bir planlama zafiyeti.
Sürdürülebilirliği şehir planlamasıyla ilişkisi açısından düşündüğümüzde en büyük fırsatı nerede sunar bize? Bize en çok ne kazandırır? Bir de eğer varsa en büyük problemi de nerede çıkarır?
Valla şimdi sürdürülebilirlik dediğimizde de bu çok geniş bir kavram.
Hı hı.
Yani sürdürülebilirliği sadece tek bir yönden ele almak çok da doğru olmayabilir. Bir de hangi kentten söz ettiğimize bağlı. Yani bu soruya çok net bir cevabım yok. Çünkü bunu her kent için ayrı ayrı konuşmamız gerekir. Söz gelimi Bursa'nın sorunlarıyla veya Kayseri'nin sorunlarıyla İstanbul'unki, İstanbul'unkiyle Kahire'ninki, Kahire'ninkiyle New York'unki, New York'unkiyle Londra'nınki bambaşka sorunlar. Ve artık gelişmiş olan kentlerde öyle çok çılgınca projelerle, çok dönüştürücü projelerle bir şey yapmak pek de kolay değil, makul de değil.
Hı hı.
İşte biraz Akupunktürel denen, akupunktur gibi böyle küçük küçük müdahalelerle bir takım kendi içinde jeneratif durumlar yaratarak ve onları birbirine akıllıca bağlayarak oluşturulan yöntemler söz gelimi büyük kentler için daha geçerli olanlar. Ama tabii kentlerin kendi politikaları kadar kentlerin içinde bulunduğu ülkelerin genel politikaları da kentleri çok etkiliyor. Söz gelimi İstanbul işte bilmem kaç katına çıkıyorsa son 40 senede nüfusu bu kadar fazla artıyorsa, diyelim ki 1950'li yıllarda işte 1 milyon, 1 milyon 200, 300, 500 binden söz edilen bir yer. Bugün yani 70 sene sonra 20 milyonluk bir nüfusa sahipse bunun planlanabilir bir durum olduğunu hiç kimse zannetmesin. Bu gerçekten planlaması neredeyse imkansız olan bir durum. Çünkü öngörülebilir değil. Dolayısıyla yani sürdürülebilirlik meselesini bir kentle birlikte telaffuz etmeye başladığınızda hangi kent, hangi sürdürülebilirlik, ne bağlamda sürdürülebilirlik sorularını da sormak lazım.
Emre Arolat, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bugün Emre Arolat'la mimarlığın sürdürülebilirlikle ve verimlilikle ilişkisini konuştuk. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.